Arkadaşlar merhaba, Eren Murat Medya'dan ben Eren Murat. Bugün lahmacun videosundaki arkadaşla beraber, <laughs> değil mi, hayallerimizi yıkan lahmacundaki arkadaşla beraber Eskişehir'in ünlü Donas dürümünü denemeye geldik. Etraf biraz daha böyle kafeteryavari. Şu şekilde de gördüğünüz gibi Hatay usulüne benzeyen sarımsaklı soslu patatesli bir tavuk dürüm görüntüsü var. Şimdi tadım testi yapacağız. Göründüğünden daha yumuşak. Sarımsak tadı baskın, tam sevdiğim gibi. Çok öpüşme niyetiniz varsa tavsiye etmem sarımsaklı. Ama benim gibi düzenli öpüşmeyen bir insansanız sarımsak bozmaz sizi. Fiyatı görece uygundu. Sadece tavuk dürüm 110 liraydı. Ayranla mayranla 130-140 zarturt oluyor. Ama lezzetinden memnun kaldım. Ve bu şekil bütçe dostu videoların devamı gelecek. Dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.